Mehdi talebelerini diyor, bizim arkadaşlarımızdan birisi gitmişti onun bir şeyine. Camide bir vaazı vardı. Çok heyecanlı bir vaazdı yani, çok çok heyecanlı. Mehdi'den bahsediyor. Mehdi'nin her an çıkabileceğinden bahsediyor yani. Ama mesela bak, Mehdiyet heyecanının insanları ne hale getirdiğini orada görmek mümkün. Yani camide ben bandı eğer varsa gösteririm ben size. Yani şu an biraz zor ama yine de bulunabilir. Can hıraş bir şey var. Heyecan var. Çok can hıraş böyle. Yani adeta kendilerini kaybetmişler. O kadar heyecanlılar. Bakın görüyor musun? Şahıs heyecanını, mesela şahs-ı manevide o heyecan olmuyor işte.
Evet.
Şahıs heyecanı. Çünkü görerek, duyarak bir mucize görmüş oluyor şahıs. Ama şahs-ı manevi dedim mi, yani bir kapatma uslubu gibi görünüyor. Yani hani imani olarak benim gücüm yetmiyor buna. Şahs-ı manevi diyeyim de bari hani imanımın gücünün yetmemesini kırayım. Yani bu direnci kırayım. İmanım bari şunu kabul etsin gibi oluyor. Yani çünkü şahsı kabul edemeyen bir imana çözümmüş gibi görünüyor.
Evet.
Yani akla bir şey adam almadım mı vardır insanlarda. Onu daha yumuşatır, daha değiştirir, şeklini şemali bir hale getirir ve inanacağı hale getirir. Tamam, müteşabih hadisler vardır. Yani ama bu müteşabihlik hali var mı bunun? Yani Bediüzzaman zaten şahıstır diyor net. Ve hiçbir müceddit şahsı manevi olarak gelmemiş ayrıca. Yani hangi alim, hangi Mehdi, hangi mürşit şahsı manevi olarak gelmiş? Abdülkadir Geylani şahsı manevi olarak mı geldi? Geldi, vazifesini yaptı, gitti. Ama Kadiri tarikatı halen faaliyet halinde. Şimdi diyebilir miyiz biz? Yani şahsı manevisi şu an hakim olmuştur. Abdülkadir Geylani gelmiştir ama şahsı manevisi daha yeni hakim oluyor. Ne yaptıysa kendi zamanındaki yön esastır Abdülkadir Geylani'de. Şah-ı Nakşibend'de de o dönemdeki faaliyeti esastır. Sonraki dönemdeki şahs-ı manevinin o hakimiyet onu kastetmez. Yani rivayette anlatılmış olsaydı, mesela Abdülkadir Geylani'den bahsedilmiş olsaydı, Şah-ı Nakşibend'den bahsedilmiş olsaydı, o devirdeki faaliyeti kastedilir. O anlatılır, o kadar. Ondan sonraki dönemi anlatılmaz. Onun içine dahil olmaz. Oradaki konuşmasında aranızda diyor, aranızda Mehdi'nin talebelerini görüyor gibiyim diyor. Görüyor gibiyim.
Yani birkaç kişiyi fark ettim diyor. Burada diyor.
Aramızda.
Bu konuşma ortamında diyor. Camide. Orada canhıraş bir heyecan meydana geliyor ama çok şiddetli canhıraş. Bakın şahıs olmanın heyecanını görüyor musunuz? Mesela demek ki genç talebelerinden birkaç kişiyi gördüm diyor burada diyor, aralarında diyor. Bu çok önemli bir şey. Evet. Bakın biz Mehdi öncüsüyüz demek bile nasıl motive ediyor Fethullah Hoca'nın talebelerini görüyorsunuz. 100 dolara, 150 dolara gidip ta Afrika'da faaliyet yapıyorlar. Ama şahs-ı manevi dendiğinde yani benim buna iman etmeye gücüm yetmiyor. Bana öyle bir şey anlat ki ben bunu iman edeyim. Yani o kadar bana uygun hale getir ki yani benim aklımın alacağı gibi olsun.
Kendime çevireyim.
Yani iman etmede benim gücümün yeteceği kadar olsun. Mantığında gibi görünüyor bu. O zaman da insanlar tabii buna için için bilinç altında bir mana veriyor tabii. Yani aslında bunun aslı yok ama hani bu böyle artık bir çevrilir, uygun bir şekilde getirilir. Zaten Mehdiyet de yoktur. Mehdi'nin bir şey de yoktur. Şahs-ı manevi gibi yani müphem böyle zor anlaşılır bir şeyle yani konuyu geçiştirilmiştir gibi bilinç altında mecburen bir gelişme oluyor bir kısım insanlarda. Bu da onlarda meskenet, güçsüzlük ve heyecan kaybına sebep oluyor. Çünkü insan biliyordu onun ne anlama geldiğini. Bakın ama deseler ki Mehdi vardır, talebeleri vardır ve Mehdi ve talebelerinden oluşan şahs-ı manevi vardır dense bu zaten tamam bu. Mesela şimdi ben buradayım, sen de buradasın. Mesela desek ki ben sizin lideriniz olsam. Mesela 3 kişiyiz. Şimdi ben varım, siz de talebelerim olduğunuzu düşünün. Bir de bizim şahs-ı manevimiz var şu an. İnsanlara aktarıyoruz. Ama ben varım, bir gerçeğim.
Evet.
Siz de varsınız, bir gerçeksiniz değil mi?
Tabii.
Bir de bizim anlattığımız konu var ve onların etkisi var.
Evet.
Tamam. Ama ben yokum. Siz de yok. Ben yokum, yani kimse yok. Ama bir şahs-ı manevi var. Yani bu biraz yani geçiştirme gibi insanına gelir.